Merhaba sevgili dostlar. Çizgi Belgesel kanalımıza hoş geldiniz. Burada doğanın en ilginç ve eğlenceli canlılarını keşfedecek, onların sırlarını öğreneceksiniz. Sağ alttaki butona tıklayarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi, birlikte ormanın ve doğanın büyüleyici dünyasına adım atalım. İyi seyirler. Yağmur ormanlarının derinliklerinde, yeşilin bin bir tonuyla dolu ağaçların arasında yaşayan çok özel bir canlı vardır. Orangutan. Onlar, dünyadaki en büyük ağaçta yaşayan hayvandır ve aynı zamanda insanlara en çok benzeyen maymun türlerinden biridir. Orangutan kelimesi, Malay dilinde orman insanı demektir. Çünkü onlar neredeyse bütün hayatlarını ağaçların üzerinde geçirirler. Yere nadiren inerler. Ağaçların yüksek dalları onlar için hem oyun alanı hem de güvenli bir yuva gibidir. Orangutanların en dikkat çekici özelliği kollarıdır. Kolları öyle uzundur ki, açıldığında neredeyse 2,5 metreyi bulur. Bu uzun kollar, onlara dallar arasında sallanma ve yükseklere ulaşma şansı verir. Güçlü elleri ve uzun parmakları sayesinde dalları sıkıca kavrayabilirler. Tıpkı insanlar gibi nesneleri tutabilir. Hatta küçük şeyleri inceleyebilirler. Beslenme konusunda da oldukça seçicidirler. Diyetlerinin çoğunu meyveler oluşturur. Özellikle muz, mango, incir ve durian meyvesini çok severler. Ama sadece meyveyle yetinmezler. Yaprak, ağaç kabuğu, böcekler ve zaman zaman kuş yumurtaları da menülerinde bulunur. Onları diğer hayvanlardan ayıran en büyük özelliklerinden biri de zekalarıdır. Orangutanlar, alet kullanabilen çok zeki canlılardır. Mesela yağmur yağdığında büyük yaprakları koparıp şemsiye gibi başlarının üstünde tutarlar. Bazen de dalları şekillendirip böcekleri yuvalarından çıkarmak için kullanırlar. Hatta bazı orangutanlar yaprakları ağızlarına alıp megafon gibi kullanarak seslerini daha uzağa duyurabilirler. Gece olduğunda ise kendilerine yatak hazırlarlar. Evet, yanlış duymadınız. Orangutanlar dalları ve yaprakları bir araya getirerek her gece yeni bir yuva yapar. Bu yataklar hem yumuşak hem de oldukça sağlamdır. Her gün farklı bir yerde uyumaları onları tehlikelerden korur. Orangutanların yüzleri de çok ilginçtir. Özellikle yetişkin erkeklerin yanaklarında büyük deri yastıkları vardır. Bu yastıklar onları daha heybetli ve güçlü gösterir. Aynı zamanda çıkardıkları sesler ormanda daha uzağa yayılır. Bu sesler hem diğer erkeklere güç gösterisi yapmak, hem de dişilerin dikkatini çekmek içindir. Orangutanlar aslında çok barışçıl canlılardır. Genelde yalnız yaşamayı tercih ederler. Ama anneler ve yavrular arasında çok güçlü bir bağ vardır. Yavru orangutanlar, annelerinin yanında 7-8 yıl kalır. Bu süre içinde nasıl yiyecek bulacaklarını, ağaçlarda nasıl hareket edeceklerini ve yuva yapmayı öğrenirler.
Bu, doğadaki en uzun çocukluk dönemlerinden biridir. Ama ne yazık ki orangutanların yaşamı hiç kolay değil. Yaşadıkları ormanlar her geçen gün azalıyor. İnsanlar ağaçları keserek tarım alanı açıyor. Palm yağı üretimi için ormanları yok ediyor. Bu da orangutanların yuvasını kaybetmesine sebep oluyor. Bu yüzden bugün orangutanlar nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılar arasında. Onları korumak, aslında sadece bir türü korumak demek değildir. Orangutanları korumak, yağmur ormanlarını, yani dünyamızın nefesini korumak demektir. Çünkü yağmur ormanları, tüm gezegenin havasını temizler ve iklimi dengede tutar. Orangutanlar bize şunu hatırlatır. Doğa sadece insanların değil, bütün canlıların evidir. Eğer onları korursak, aslında kendimizi de korumuş oluruz. Ve belgeselimiz burada sona erdi. Sevgili dostlar, yeni maceralarda ve eğitici keşiflerde bizimle olabilmek için sağ alttaki butona tıklayarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, doğanın büyüleyici dünyasında tekrar buluşalım. Hoşça kalın.